Allah-u Tebareke ve Teala. Ne buyuruyor Estaizu billah? Araf suresi 80-84. Ayet-i kerimelere mana veriyorum. Begavi tefsirinden. Begavi tefsirinden aldım. Mealimut Tenzil. İmam Begavi büyük müfessir, Şafii fakihlerinde büyük de muhaddistir. Çok eski, 500'lü falan olacak. O tefsirden aldığım manalar, o bütün tefsirler ondan alır. Hazin ondan alır, hepsi alır. Begavi geride çok. Estaizu billah. Ve Lutan, Habibim Lut aleyhisselamı da ümmetine anlat. Buyuruyor Mevla şimdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlattı mı? Anlattı işte. İzgâlel kavmi, o kavmine ne demişti? Etetûnel fâhişete. Siz nasıl bu müstehcen fuhuş, yani erkek erkeğe ilişki ne diyor? Fuhuş. Evet, kadın kadına da fuhuş. Bu fuhuşu nasıl yaparsınız? Mâ sebekaküm, sizi geçmedi biha, bu fuhuşu yapmakta. Min ehadin, hiçbir kimselerden, minel alemin, alemler içerisinde, yani dünya toplumlar Adem Aleyhisselam'dan beri demek istiyor. Bu kadar insanlar dünyadan geldi geçtiler. Ki en azından Lut Aleyhisselam'ın dönemi, İbrahim Aleyhisselam'ın dönemi dünyanın, yani Adem Aleyhisselam'dan en az 2000 sene geçmiş. En az 2000 sene geçmiş. Bu kadar insanlar yaşamış. Hiç kimse böyle erkek erkeğe ilişkiye girmedi. Siz nereden çıkarttınız bunu diyor Lut Aleyhisselam. İnneküm şüphesiz lete'tûne rical. Erkeklere geliyorsunuz şehveten, şehvetinizi tatmin etmek için, cinsel isteğinizi tatmin etmek üzere. Min dûnin nisa, kadınları bırakıyorsunuz. Yani kadınlar nikahlanacaksın. Kadınlar cima edeceksin. Nesil çoğalacak meşru şekilde. Sen onu yapmıyorsun. Velentüm, doğrusu siz kavmun, bir kavimsiniz ki müsrifun. Haddi aşan, sınırı geçen, belayı hak eden bir millet olmuşsunuz ya. Diyor Lut Aleyhisselam. Ve mâ kâne cevâbe kavmi. Peki kavminin ona karşılık, Kur'an-ı Kerim'de bu 3-4 surede en az geçiyor. Değişik ibareler, ayet-i kerimelerin kelimatı ibarelerinde farklılık varsa da mana aynı yere geliyor. Kavminin ona karşı cevabı ne oldu? İllâ en kâlû. Ancak şöyle demeleri. Ahricuhum. Onları çıkarın. Min karyetikum. Sizin bu kasabanızdan zaten 4-5 kasabaydı. Sedum vardı da etrafta da vilayetler vardı. O zamana göre nüfus çok. Yani 5000 sene evvel 100 bin, 200 bin, 300 bin nüfuslu 500, 5000 sene evvel. Yani çok merkezi vilayetler. Şimdi Filistin'de kaldı oralar. Şey, ne onun adı? Ölü göl mü diyorlar? Ne diyor ona? Ölü deniz. O ölü deniz var. Şeyden de deniz seviyesinden 400 metre altta. Deniz seviyesinden her şey yüksek olur ya. Rakımları hep deniz seviyesinden ölçülür. Burası deniz seviyesinden 400 metre aşağı. İşte Dediler ki bu kariyenizden çıkarın Lut'u ve kızlarını, işte kızları da lezbiyenlik yapmıyor haşa. İşte efendim, birkaç tane Müslüman ona tabi olan ümmeti var. Belki de 40 kadar. Onları çıkarın, yani sürgün edin. İnnehum, çünkü onlar ünâsün. Öyle insanlar kiler yetetahharun. Yetetahharun çok temiz duruyorlar. Pisliğe bulaşmıyorlar. Yani nezih, kendilerini nezih tutuyorlar. Hiçbir şart ile en ufak bir böyle işlere temayül göstermiyorlar. Fakat burada şunu da yanlış anlamayalım. Burada neme lazımcılar da gitti gümbür diye. Çünkü neden? Lut kavminde yüz binlerce nüfuslu vilayetlerde, 5 vilayette hepsi eşcinsel miydi? Değil. Hepsi eşcinsel olsa çocuğu nasıl olacak? Değil mi şimdi? Kaç yüz senelik bir millet. Dolayısıyla hatta bazı rivayetlerde 40 kişi bu işi yapıyordu. Fakat 40 kişi de elebaşı olup maddi imkanı da olursa, önüne geleni yakalarsa, ederse, tecavüz ederse falan, tabi 40 değil, bir kişi de önemli o durumda. Allah'ın belasını celbetme bakımından. Bu durumda Allah kimi kurtarır? Kimi kurtarır? Emri bil maruf, nehy'anil münker yapanları, vaaz edenleri, nasihat edenleri yapmayın der. Öbürü, ya ben yapıyor muyum bu işi? Yapmıyorum. Ama adam yapıyorsa bana ne? Diyenler de gümbür diye gitti. Ki ekseriyet bu işi bana ne neme lazımla karşılamış. O 40 kişi ise o rivayete göre. Ki o rivayet de kuvvetli rivayet. Tefsirlerde geçiyor. Hal böyle olunca ne olacak? İbrahim Aleyhisselam da hayatta o zaman zaten amcası oluyor. Yeğeni olduğu rivayeti kuvvetli. Mevla buyurur. Bunlar temiz duruyorlar diyor. Şimdi neden? Öbürleri neme lazım yaptığı için, bir şey vaaz nasihat etmediği için onlara bunlar dursun. Niçin özellikle Lut Aleyhisselam ve bazı Müslümanları söylüyor? Çünkü onlar emri bil maruf yapıyorlar. Yaptıkları için bunlar rahatsız ediyorlar. Şimdi bu toplumda da aynı. Yanlışları, yanlış yolda olmayıp yanlışa sessiz kalanlar kimseyi rahatsız etmiyor. İnnehum unâsun yetetahharûn. Burada mesele nereden geldi? Mesele şuradan geldi. 40 kişi eşcinsellik yapıyor. 100.000 kişi de eşcinsellik yapmıyor. Yapmıyor. Ama Allah kaç kişiyi kurtarıyor? Artık onun sayısı burada gelecek mi bilmiyorum. Lut Aleyhisselam'ın kendisi, hanımı da kaldı. Helak olanlarda hanımı da kaldı. Kızları var. Herhalde 2-3 tane de kızı var. Ve böylece efendim, bu sayfaların devamı nerede burada yok?
Feenceynâhu alınmamış mı burada? Ha yok, tamam var. Ben İbnetâ diyor, iki kızı diyor, kendisini kurtardık diyor, iki kızını kurtardık diyor, hanımı da azapta kaldı diyor. Efendim, bazı ümmetlerini de ben görmüştüm başka tefsirlerde, Müslüman olan ümmetlerinden de birkaç tane, yani çok değil, birkaç tane onlardan da yanına aldı. Geceliğin çık dedi Mevla. Ondan sonra sabaha bunlar helak olacak, bunları batıracağım buyurdu. Ve şimdi o işi yapmadığı halde niye yüz binlerce insan altının üstüne getirdi Mevla? Çünkü neden? Neme lazım deyip etliye sütlüye karışmayanlar, doğruyu anlatmayanlar, beni ilgilendirmez diyenler kurtulamıyor. Cumartesi balık avlama meselesinde de Kur'an-ı Kerim açıkça necceyne'llezîne yenhevne anis-sû, biz kötülükten nehyedenleri kurtardık. O balık avlama işinde de cumartesi haramını delenler de hepsi delmedi. Hatta bir kısmı yapmadığı halde ikiye bölündüler yapmayanlar. Bir kısmı dedi ki biz vaaz edeceğiz. Öbürü de dedi ki bunlar zaten laftan anlamaz, Allah belalarını verecek dedi. Vaaz etmeniz boşuna gider, mesai harcamayın dedi. Kur'an-ı Kerim bunların hepsinin sözünü ayetler beyan ediyor. Peki kurtulmaya geldiği zaman maymuna domuza döndürüldüler. Kurtulan kim oldu deyince Kur'an-ı Kerim kötülükten nehyedenleri kurtardık diyor. Bak yapmadığı halde, beğenmediği de halde, gidip demediği için, doğruyu demediği için gittiler. Kur'an bunun örnekleriyle dolu. Hadis-i şerifler bunun örnekleriyle dolu. Bak şimdi hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ebu Said radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor hadis-i şerif. İbn-i Asakir, Suyuti, Ali el-Müttaki kaynakları çok. Men amile zelge min kavmi Lut innema kânû selâsine racülen ve neyifen. Lut kavminde eşcinsellik yapanlar 30 küsur kişiydi. La yebluğun erba'in. 40'a ulaşmıyordu sayı. 40 yokmuş. 40'a ulaşmıyor diyor hadis-i şerif. Küsurat koymuş, 40'a ulaşmıyor diyor. Feehlekehumullah cemi'a. Allah toptanını helak. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem lete'murunne bil ma'ruf ve letenevne anil münker. İyiliği emredeceksiniz. Mutlaka kötülükten ne edeceksiniz? Bu rey işinde de ben doğruyu, iyiliği emredip kötülükten nehyetmek durumunda kaldığım için bunu konuşuyorum. Yoksa ben deminden beri boşuna niye konuşayım? İyiliği emredeceksiniz, kötü işten, yanlış işten nehyedeceksiniz? Fetva var burada Alaaddin Efendi Hazretlerinden. Bunu anlatmak zorundayız ümmete biz. Niye verdi o fetvayı mübarek? Ha, onu yapmadın, bunu yapmadın, efendinin sözü bozuldu, bir şey demedin. Rabıtayı bozdular, bir şey demedin. Ne olacak? Herkes beni sevsin, herkes beni dinlesin. Olur mu öyle şey ya? Hani Efendi Hazretlerine vefamız, yolu bozdurmayacağız. Söz verdik ona.
Ev leteummennekumul ukubetu cemi'a. Ya da azap gelecek, başınıza patlayacak ama yapan yapmayan ayırmayacak. Diyorum sana, vilayetlerin nüfusu yüz binleri geçen, hepsi battılar. Kurtulan Lut Aleyhisselam iki kızı, birkaç da Müslüman. O zaman bela hepinizi kaplayacaktır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Said radıyallahu anh bu hadisi de delil getiriyor. Onun için yine ne buyuruyor? İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayetle. Ya Resulallah, tühlekül karyetu fîmus salihun. İçinde salihlerin, velilerin, kırklar, yedilerden velilerin bulunduğu bir memleket batırılır mı? Batırılır mı? İstanbul'da bu kadar ulema evliya, on binlerce belki hafız, medreselerde teheccüde kalkan talebe sıbyan var. Batırılır mı? Bu kadar her dakika batırılıyor işte şehirler, köyler. Batırılır mı ya Resulallah? Buyurdu ki, naam, evet batırılır. Dediler ya Resulallah niçin? Bitehavunihim ve sükûtihim an mâsillâhi teâlâ. Gevşek davrananlar, onlar salih de olsalar, gevşek olurlarsa ve Allah'a isyan edilen noktalara sessiz kalırlarsa, kendileri hiç günah işlemiyor, isyan etmiyor, sabaha kadar teheccüd kılıyor, akşama kadar sâm-ı Davud oruç tutuyor, günah sıfır ama günahkarlara yapmayın, etmeyin, haramdır demiyorsa, en büyük evliya da olsa batırılır diyor. Batırılır diyor hadis-i şerif. Ondan sonra efendim Taberani kaynağında geçiyor. Bezzar, en sahih kaynak İmam Gazali bu hadis-i şerifi zikrediyor. Bunları çok anlattık size. Ayşe radıyallahu anh'a validemizden rivayet ediyor. Resulullah buyur sallallahu aleyhi ve sellem. Uzzibe ehlü karyetin fiyâ semânete aşara elfen. Efendi Hazretlerimiz çok anlatırdı bunu. Bir kariyeye azap gönderildi. İçinde ne vardı? 18 bin, bir rivayet 12 bin, bu rivayette 18 bin zat var, mübarek. Şu anda öyle zatlar yok dünyada yani. Amel bakımından. Amelum, amelül enbiya. Onların ameli neydi biliyor musun? Bir peygamber sabah teheccüde kalktığından sonra bir daha yatana kadar bir peygamber ne amel ediyorsa o veli de öyle amel ediyordu. Peygamber ameli nerede var öyle? Efendi Hazretleri'nde vardı tamam da. Yine de vardır, ben bir şey demiyorum. 18 bin tane bir yerde, nerede var öyle bir yerde? İstanbul'da 20 milyon olmuş 18 bin tane peygamber gibi amel eden var diyebilir miyiz şimdi? Ki Müslüman ülke göya. Peki ne olacak?
Dediler ya Resulallah keyfe bu nasıl oldu ya? Kâle buyuruyor lem yekûnû yagzabûne lillah. Allah'ın emirleri çiğneniyor, yasakları işleniyor. Allah için birisi gazaba gelmez. Deseler ki Şeyh Efendi, mübarek, birileri içki içiyor bilmem ne. Nasıl içer ya Allah'ın haramı nasıl işlenir bu memlekette? Şunlara bir şey anlatalım. Deme. Ve lâ emrûne bil ma'ruf ve lâ yenhevne anil münker. İyiliği emre söylemez. Şunu yapman lazım, Allah böyle emrediyor demez. Kötülükten ne etmez. Onun için hatta biliyorsunuz İbrahim İbni Amr San'ani radıyallahu anh, İbn-i Ebi Dünya, dünyanın en büyük hadis hafızı. 1250 sene evvel. Sahabeye çok yakın. İbn-i Ebi Dünya bunu zikrediyor kitabında. El emru bil maruf ve nehyü anil münker diye kitap yazmış. Müstakil. O kitapta geçiyor bu. Allah Azze ve Celle Yuşa Aleyhisselam'a ne vahyetti? İnni mühlikun min kavmike arba'ine elfen min hıyârin ve sittine elfen min şirârin. Ey Yuşa Aleyhisselam! Ben senin kavminden helak edeceğim. Ümmetinden. Kimleri helak edeceğim? İyilerinden 40 bin, kötülerinden 60 bin. İyileri hıyar, Türkçedeki hıyar salatalığı değil. Hıyar Arapçada hayırlılar yani ha. Efendim, onun için hıyar dedim millet size kızmayın yani. Ne hıyar adamsın derseniz maşallah demek lazım yani. Hıyar iyi bir şeydir yani. Hıyar hayırlı demek ha. Dediler ya Rabbi haulâil eşrar fema balul ahyar. Hadi şerlileri anladık, helak edeceksin, et. Hayırlılara ne oldu? Hayırlılara. Onun için diyorum müdahale gerekiyor. Vaaz nasihat gerekiyor. Doğruları söylememiz gerekiyor. Birileri bizi hedef alıyor. Birileri bizi tehdit ediyor. Birileri bizi tabii ki sevmemeye başlıyor. Sevenler dönüyor. Kim nereye dönerse dönsün, beni sevmeyen sevmesin, ben doğruları söylemek zorundayım. Ben ahirette Allah'a ne cevap veririm? Efendi Hazretleri'nin yüzüne nasıl bakarım kardeş? Onun için Mevlana ne buyurdu? Yuşa Aleyhisselam'a geldi bu vahiy. İnnehum lem yagdabû li gadabi. Ben gazap ettiğim işleri yaptıkları zaman o hayırlı adamlar, mübarek, salih, veli, hiçbir günahı yok ama günah işleyenler, günah işlediğinde Allah kızdı bu işe diye onlar kızmazdılar yani, bir gazaplanmazdılar. Ve kânû yuâkilûnû ve yuşâribûnû. Bir de beteri şu, bir de oturdular yine onlarla yemek yerdiler. Oğluysa da, kızıysa da, karısıysa da neyse de. Yerdiler, içerdiler. Nasıl yersin, içersin? Bana isyan edenlerle beraber oturursun Mevla buyuruyor. Onun için bu mesele önemli. Adamlar resmen İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz diyor. LGBT erkek erkeğe evlenebilir diyor. Ne var diyor ya? Ne var diyor. Bunlara alışmak lazım diyor. Durum bu.